Evet arkadaşlar, bugünkü konu E46 kaput amortisörü değişimi. Basit bir şey. Lazım olan şeyler bir adet düz tornavida, bir de kaputu tutmak için bir arkadaş. Burada bir kilit mekanizması var. Tornavida ile bunu kaldırdığımızda bu şekilde kaputu tutuyor. Evet, pardon. Bu şekilde çıkıyor yerinden. Aynı şekilde alt tarafta da var. Onu da yine tornavidanın ucuyla çektirdiğinizde o da geliyor. Burası biraz dar ama bir şey sökmeye gerek yok. El girecek kadar mesafe var. O da geldi. Zaten akıttığı yağdan ömrünü tamamladığı belli oluyor. 15 senelik orijinal bir parça. BMW amblem var hala üstünde. Aynı şekilde diğer parçayı da takıyoruz. Evet, değiştirdikten sonra bakıyoruz. İstediğimiz yerde duruyor. Güzel.